Merhaba arkadaşlar, ben Matematiksel Düşünme Kulübü Başkan Yardımcısı Zeynep Eryörük. Kulübümüz Kocaeli Üniversitesi'nin bölümlerini tercih yapmak isteyen arkadaşlar için tercihini de tanıtıyor. Bugün size tanıtacağımız bölüm Otomotiv Mühendisliği. Hasan, biraz kendinden söz etmek ister misin?
Tabii ki. İsmim Hasan, soyadım Yıldırım. Otomotiv Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi oldum.
Tamam.
Başka nelerden bahsetmem gerek?
Bu kadar yeterli. Şimdi sorularımıza geçelim. Dersleriniz neler?
Tabii.
Uygulamalı dersler oluyor mu?
Uygulamalı dersler tabii ki. Teorik derslerin dışında sadece yazı üzerinde olan dersleri anlamakta zorlandığımız için hocalarımız laboratuvara sokuyor. Sınıfımızın alt katında, bloğumuzun en alt katında laboratuvarımız var. Bazı dersleri orada görüyoruz. Sınıf kalabalık ama yine de hocalarımız yarı yarıya olsa da bize gösteriyor. Bir sıkıntımız olmuyor.
Peki derslerinizden biraz söz etsen isim olarak.
Örneğin yani temel mühendislik dersler dışında bizim için şu an gördüğüm kadarıyla anlatayım. Termodinamik, statik, dinamik, onun dışında ölçme dersimiz oluyor. Ya, otomotiv üzerine ilk birinci sınıf dersi otomotiv mühendisliğine giriş dersi. Orada otomotivle ilgili bütün temel kavramları öğreniyoruz. Aynı zamanda laboratuvarda öğreniyoruz, yazılı olarak değil. Sözlülerimiz de tabii ki laboratuvar derslerimiz olduğu için laboratuvarda oluyor. Onun dışında zor diyebileceğim bir ders, zorluğun ne kadar yüksekse o kadar çok öğrenebiliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Peki. Hocalarınızın ders anlatımı nasıl?
Şimdi hocamızın kişiden kişiye değişir tabii ki ve daha büyük bir etken dersten derse değişir. Örneğin termodinamik dersi çok yoğun ve aralıksız geçen bir ders. Tüm mühendislik öğrencileri belki bunu bilir. Bizim hocamızın ders anlayışı termodinamik üzerine, hocamızın cidden çok öğretmeye yakın bir yeteneği var ve aynı zamanda dersi takip etmekte zorlanıyoruz ama dersi en ufak bir şekilde kaçırdığımızda cidden öğrenme konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Arkadaşlarımızdan yardım istiyoruz. Ders aralarında hocamıza gidiyoruz. Hocamız tekrar bize bir yardım ediyor. Onun dışında laboratuvar derslerinde hocalarımız gösteriyor ve eğer isterseniz pratik yapmak için tekrar laboratuvara girip oralarda kendinizi geliştirebilirsiniz. Sürekli bir otomotiv içerisinde olabilirsiniz diye bize yardımcı oluyorlar.
Peki hocalarınızın ders dışında öğrenciye yaklaşımları nasıl?
Arkadaş gibi diyeyim kısacası. Neden? Hocalarımız bizi artık bir öğrenci değil, mühendis olarak görüyor. Yani meslektaşı olarak. Ve sadece İşlenmemiş cevher diyorlar bize. Biz sizi işleyeceğiz. Sizi gerçekten tecrübeli ve yetenekli bir mühendis yapıp sizi piyasaya sunacağız. O yüzden staj işleri olsun, ders işleri olsun ve herhangi bir sorunumuz olsun hocalarımıza direkt WhatsApp üzerinden ya da diğer iletişim ağları üzerinden iletişim kurup normal bir şekilde hiç sıkıntı olmadan sorunlarımızı gideriyoruz.
Peki. Geçme notunuz kaç? Bu sizi zorluyor mu?
Geçme notumuz 65'ti, sanırım 60 oldu.
Evet.
Uzun zamandır okula gitmediğim için unuttum.
Doğru.
Ancak bizi zorluyor mu? Yani çok zorladığını söyleyemem. Yani şöyle bir şey var. Ne kadar çalışırsanız karşılığını alırsınız. Bizim işte de böyle. Siz ne kadar öğrenmeye hevesli olup çalışırsınız, tabii ki onun karşılığını alırsınız. Yani bir hoca size 60 geçme notuysa gidip 59'da bırakmaz. Bunu hiçbir hocamız yapmıyor çok şükür. Ve koşullu geçme imkanımız var. Onun dışında bütünlememiz örneğin final sınavımızdan sonra. Ya hocalarımız amacımız öğrenmek olsun. Tek gayeleri bu. Onun dışında not bile o kadar önemli olmayabiliyor bazen.
Doğru.
Tabii geçmemiz, dersi geçmemiz illa önemli. Ancak hocamız diyor eğer öğrenmediyseniz, bilmiyorsanız kendiniz kalın diyor. Ve biz tabii onların dediğinden çıkmıyoruz ve çok doğru söylüyorlar.
Çalışabileceğiniz alanlar neler?
Otomotiv sektörü üzerine örneğin otomotiv aslında makinenin bir alt dalı. Yani biz makinenin çalışabileceği birçok yerde çalışabiliyoruz. Otomotiv örneğin araç firmalarının üretim yerleri, servisler, onun dışında tabii ki bazı öğrencilerimiz sanayi düşkün hastası olduğu için sanayi isteyebiliyor. Yani çok kısıtlı bir alanımız yok açıkçası. Örneğin çok yan sanayi parçaları üreten firmalarımız var. Aracın örneğin debriyaj ya da fren balatası gibi yani aracın parçaları üreten yerlerde bile bizim çalışma imkanlarımız oluyor.
Peki. Fakültenin konumu itibariyle avantaj ve dezavantajları neler?
Çıkışa yakın avantajı olarak.
Sen hangi mühendisliktesin? Ya da teknolojide misin?
Ben evet teknoloji fakültesindeyim ben.
Tamam.
Teknoloji fakültesinde mühendisten ayıran özellik sanırım bilimsel hazırlık diye biliyorum.
Evet, aynen.
O da kalktı herhalde. Ben de bilimsel hazırlık okudum.
Artık bir fark yok galiba zaten.
Evet, bir fark kalmadı artık.
Evet.
Zaten diğer türlü de bir farkı yokmuş. Sadece meslek liseli olan öğrencilere bir imkan olarak açılmış.
Evet.
Soruya dönecek olursak, yani okulumuzun içinde düşünürsek yemekhanemiz uzak kaçıyor. Onun dışında çok böyle bir dezavantajımız yok. Kütüphaneye yakın, çıkışa yakın, yani kafelere bile yakın. Hatta bizim
Ana girişin hemen yanında zaten sizin fakülte. Her yere çok yakın, evet.
evet evet
O zaman üniversite imkanları nasıl?
evet yakın.
Üniversite çalışma olarak bakarsak kütüphanemiz dediğimiz gibi ya da onun dışında sosyal aktivite örneği spor salonlarımız, yani tenis olsun, Amerikan futbolu için sahamız bile var. O mevzuda rahatça girip yapabiliyoruz. Sosyal hayat kulüplerimiz var ki Kocaeli Üniversitesi kulüpleriyle ünlü bence. Çünkü birçok kulüp bizim okulumuzda aktif.
<laughs>
Ben de örneğin Kocaeli Üniversitesi Tiyatro Kulübü'ndeyim. Yani sosyalleşme konusunda hiçbir sıkıntımız olmasın da çarşımız, Seka Parkımız, sahilimiz 15 dakika aşağıda. Yani çok iyi bence, güzel. Hiçbir sıkıntı yok bu konuda.
Tamam. İş bulmada Kocaeli Üniversitesi olmak size avantaj sağlar mı?
Tabii ki ben bu Kocaeli'ne gelmeden önce araştırmamda otomotiv sektöründe en büyük iki yer olarak duydum ve öyle araştırdım. Bursa ile Kocaeli otomotiv sektörü açısından, sanayi açısından diyeyim en çok bu iki yer iş imkanımız. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da da var ancak Kocaeli İstanbul'un önüne geçen bir yer. O yüzden iş bulma konusunda hiçbir problemimiz olmaz. Yani birçok arkadaşımız da stajını Kocaeli'nde yapıp ondan sonra memleketlerine gidiyor.
Kampüsünüzde neler var?
Kampüsümüzde neler var? Yemekhanemiz, kütüphanemiz, onun dışında kafelerimiz, daha kampüsümüzün yakınında bile sayacak olsam spor salonumuz, hastanemiz. Yani bildiğin bir Umuttepe şehri diyebilirim.
Kocaeli'de sosyal yaşam nasıl?
Sosyal yaşam. Örneğin çok canınız sıkıldı, ne bileyim artık bayağı bir yani ilk gelen arkadaşlarımız oluyor bu. Ne yapacağım, ne edeceğim diye. Ben bir otobüse atlayıp çarşıda sahilimizde isterseniz bisiklet sürün, isterseniz yürüyüş yapın. Yürüyüş yolumuz var. Yemekleri örneğin çok güzeldir. Çok tavsiye ederim. Onun dışında kulüpler. Kulüplerimiz öyle bir etki sağlıyor ki bizim hocalarımız bile 4 gün ilk sene dersimiz oluyor ve bir günümüz boş oluyor. Bunun nedenini hocamız bize kendinizi değiştirin, kendinizi geliştirin olarak söyledi. Ve kulüp, herhangi bir kulübe girin, hiç fark etmez. Örneğin fotoğraf çekmeyi seviyorsanız fotoğrafçılık kulübü, tiyatro yapmayı seviyorsanız tiyatro kulübü. Yani hiçbir sıkıntısı yok. İstediğiniz şekilde girin. Her türlü sosyalleşebiliyorsunuz. Arkadaşlarınız, arkadaş çevreniz genişliyor. Her türlü insanı tanıyıp kendi hakkınıza daha net bilgiler, daha net bir kişiliğe sahip olabiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle okulumuzun kulüplerinin hepsini ayrı ayrı tavsiye ediyoruz herkese.
Evet.
Peki Kocaeli'de barınma ve ulaşım nasıl?
Kocaeli'de ulaşım, şöyle söyleyeyim ulaşım için. Bizim öğrencilerin çok tavsiye ettiği bir Umuttepe, yani kendi okulum açısından diğer okullara bir şey diyemem. Umuttepe ve Çarşı. Zaten otobüslerimiz 10 dakikada bir kalkıyorlar. Orada okulumuzun yanında durak var. O duraktan 10 dakikada bir kalkıp 10-15 dakikada çarşıya inebiliyoruz. Yani çarşıda araba olması çok sıkıntı. Arabalı arkadaşlar bir yere park edip kendileri istemese bile yürümek zorundalar ki gezerek yürüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Barınma konusunda da örneğin yurtlar dışında okulumuzun çevresinde birçok yurt var. Hatta okulumuzun içinde bir kız yurdu var. Etrafında erkek yurdu. Onun dışında üniversite evleri çarşıya yakın ve okula yakın bir Akçakoca üniversite evleri var. O konuda da bir barınma konusunda da çok büyük bir problem yok. Eğer ki sessiz sakin bir yer istiyorsanız Bayındırlık, Dünya Bankası. Öğrenci ve memur kesimi orada çok olduğu için bir sıkıntı yaşamadım ben, öyle söyleyeyim. Ve yaşayacaklarını düşünmüyorum. Otostop bile. Ben İstanbul'da hiç çekmemiştim. Orada otostopa alıştım ve artık çekmesem bile yol kenarına görüp alıyorlar. O şekilde diyeyim size.
Öğrenci dostu bir şehir gerçekten.
Evet. Gerçekten öğrenci dostu bir şehir.
Şimdi burada sorularımız bitti. Senin başka eklemek istediğin bir şey var mı? Gelen arkadaşlara tavsiyeler vesaire.
Bizim şöyle söyleyeyim, otomotiv mühendisliğinde kız arkadaşlarımız bir tereddütlü yaklaşıyor. Ben kendi arkadaşlarımdan da bunu biliyorum. Bazı arkadaşlarım yazıyor ama hani ben sanayici mi olacağım, sanayide mi çalışacağım diye düşünüyor. Öyle bir şey kesinlikle düşünmesinler. Arkadaşlarım evet geldiler. Yani pişman oldular mı olmaz bilmiyorum ama şu an 3. sınıftayız. Ve 3. sınıfta hepsi yani memnun diyeyim. Hepsi olmasa da benim tanıdığım, konuştuğum arkadaşlarım birçoğu memnun. Çünkü diğer arkadaşlarımızın başka hayalleri, başka düşünceleri oluyor. Diğer arkadaşlarımız artık mühendis, kendini mühendis vasfında gördükleri için hiçbir sorun yaşamıyorlar ve kendilerini geliştirmeye çalışıyorlar. Örneğin bizim için İngilizce kesinlikle olması gereken bir şey. Hocalarımız bize siz İngilizce zaten biliyorsunuz, yanında ne biliyorsunuz diye bize bir gönderme yapıyorlar. Örneğin İngilizceyi bilmeyen arkadaşlarımız, ben de dahil, okulumuzdaki yabancı arkadaşlarımızla tanışıp konuşuyoruz. Onun dışında dediğim gibi kulüplerde çok aktif olup kendimizi geliştirip insanlarla iletişimimizi ya da topluluk önünde bunu çok yaparlar örneğin. Ödev, sunum, herhangi bir projede topluluk önünde bize yaptırırlar ki 100 kişinin, 200 kişinin hatta daha fazla insanın önünde konuşabiliyor musunuz? Bize bunu aşılarlar. O yüzden bizim bölüme gelecek arkadaşlara tavsiyem, ya korkmayın çünkü otomotiv mesleği, yani araba kesinlikle ölmez. Ben büyüklerimden de böyle duydum.
Sadece buraya geldiyseniz kendinizi geliştireceksiniz ve istemeseniz bile gelişiyorsunuz. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Gerek arkadaş ortamı, gerek okul olsun, yabancı dil. Yani bazı arkadaşlar ben nasıl öğreneceğim, gerek yok falan, işte mezun olurum, bir yerde başlarım diye düşünüyor. Ama onun dışında birçok arkadaşım gelip farklı farklı dilleri, yani Japonca olsun, İtalyanca, yani heves ettiği dilleri öğreniyor. Sadece iş olarak değil, istiyorum dedi, hoşuma gitti deyip öğreniyor. Kafa yapısı birçok insanın değişiyor. O yüzden dediğim gibi bu bölümde hiçbir sıkıntınız olmasın. Bizim bölümde daha çok bilgi almak istiyorsanız Kocaeli Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği Kulübü KOTOM Instagram'da da herhangi bir sosyal medya sayfasına ulaşabilirsiniz. Onun dışında diyecek bir şeyim yok. Senin aklına gelen bir şey varsa Zeynep, onu cevaplayayım.
Başka sorumuz kalmadı zaten. Peki çok teşekkür ederiz Hasan kabul ettiğin için. Umarız izleyen arkadaşlara da faydalı olabilmişizdir. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.